İslam dünyasının Sünni ve Şii olarak ayrılmasının nedenini hiç düşündünüz mü? Hicretten önce Hz. Muhammed İslam dünyasının sadece dini lideriydi. Ancak hicretle birlikte İslam devleti kurulduğu için artık Hz. Muhammed İslam dünyasının siyasi lideri de olmuştu. 632 yılına gelindiğinde artık İslam devleti bölgenin en güçlü devleti konumundaydı ve sınırlarını giderek genişletiyordu. Ancak Hz. Muhammed'den sonra yerine kimin geçeceği konusu henüz belirlenmemişti. İşte İslam dünyasının Sünni ve Şii olarak bölünmesinin temel gerekçesi de buraya dayanmaktaydı. Bu konuda Sünni ve Şii kaynaklar farklı olaylar aktarır. Şii kaynaklar Hz. Muhammed'in yaşadığı dönemdeki iki olay üzerinde durur. Bunlardan ilki Gadir-i Hum olayıdır. Hz. Muhammed veda haccından dönerken Gadir-i Hum mevkisinde konaklamış, öğle namazını kıldırdıktan sonra Hazreti Ali'yi sağ tarafına almış ve elini kaldırarak "Ey Müslümanlar! Ben kimin Mevlasıysam, ben kimin efendisiysem Ali de onun Mevlasıdır, onun efendisidir" demiştir. Bunun üzerine Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer'in de içinde bulunduğu kafile Hazreti Ali'nin yanına gelerek onu tebrik etmiştir. Şii kaynaklar burada Mevla kelimesiyle Hazreti Muhammed'in efendi kelimesini kastettiğini söylerken, Sünni kaynaklar Mevla kelimesiyle dost, yardımcı manasıyla söylendiğini aktarırlar. Hilafet makamı ile ilgili tartışmalara sebebiyet veren bir diğer olay kırtas vakası, yani kağıt kalem olayıdır. Hazreti Muhammed ölüm döşeğindeyken etrafındakilerden kağıt kalem ister. Ancak Hazreti Ömer hastalığın iyice ilerlediğini söyleyerek bu duruma engel olur. Şii kaynaklar Hazreti Muhammed'in Hazreti Ali'yi halef ilan etmek için kağıt kalem istediğini söyler. Buna karşılık Sünnilere göre Hazreti Muhammed açık şekilde halife tayin etmemiş, kararı Müslümanlara bırakmıştır. Hazreti Muhammed 632'de vefat ettiğinde halife henüz belirlenmemişti. İslam dünyasında yalancı peygamberler, dinden dönenler, zekat vermek istemeyenler gibi problemler ortaya çıkınca bu iç karışıklıkları giderebilmek maksadıyla Müslümanlar Beni Saide gölgeliğinde bir araya geldiler ve Hazreti Ebubekir'i halife olarak seçtiler. İşte Hazreti Ebubekir'in halife olarak seçilmesi ve Hazreti Ali'nin bu durumdan haberdar edilmemesi Şii kaynaklarına göre ayrılığın başlangıcı olarak kabul edilmektedir. Hatta Hazreti Ali biat etmekte Hazreti Ebubekir'e gecikince bu durumdan kaynaklı geciktiğini söylemektedir Şii kaynaklar. Bundan sonra sırasıyla Hazreti Ebubekir 2 yıl, Hazreti Ömer 4 yıl görev yapmış, İslam devleti giderek sınırlarını genişletmiştir. 644'te Hazreti Ömer'in vefatının ardından Emevi kabilesinden olan Hazreti Osman seçilir. Hazreti Osman ilk 6 yılında önemli işler yapmış ancak 6. yılından sonra işler ters gitmeye başlamıştır. Hazreti Osman'ın kendi kabilesinden yani Emevi soyundan gelenleri önemli devlet kademelerine getirmesi huzursuzluğu daha da arttırmıştır.
656 yılında halife bir grup Mısırlı tarafından katledilmiştir. Hazreti Osman'ın vefat etmesi üzerine Müslümanlar Hazreti Osman'ın intikamını alması ve katillerini bulması şartıyla Hazreti Ali'yi halife olarak seçtiler. Ancak Hazreti Ali olayların biraz yatışmasını beklemeyi daha uygun görüyordu. Çünkü henüz suçluların kim olduğu ortaya çıkmamıştı. Bu durum Hazreti Muhammed'in son eşi Hazreti Ayşe'nin tepkisini çekmişti. Sanki Hazreti Ali bilinçli olarak Hazreti Osman'ı şehit edenleri bulmak istemiyormuş gibi bir durum ortaya çıkmıştı. Bunun üzerine Hazreti Ayşe destekçileriyle birlikte Hazreti Ali'nin ordusunun karşısına çıktı. Müslümanlar arasındaki ilk fitne olarak görülüyordu bu durum ve olaylar Hazreti Ayşe'nin devesinin etrafında yaşandığı için bu olaya Cemel vakası ya da diğer adıyla deve olayı denmişti. Ve yaklaşık 13.000 Müslüman burada hayatını kaybetmişti. Hazreti Ali, Hazreti Ayşe'nin destekçileriyle olan bu mücadeleyi kazanmış ve Hazreti Ayşe'yi serbest bırakmıştı. Ancak bu olayla da sular durulmadı. Emevi soyundan gelen, yani Hazreti Osman'ın akrabalarından olan Şam valisi Muaviye, Hazreti Osman'ın katilleri bulunmadan Hazreti Ali'ye biat etmeyeceğini ilan etti. Bunun üzerine 657'de Hazreti Ali ve Muaviye'nin ordusu Sıffin'de karşı karşıya geldi. 3 ayın sonunda Hazreti Ali'nin ordusu Muaviye'nin ordusuna üstünlük sağlamaya başlamıştı. Muaviye geri çekilip çekilmeme konusunda kararsızdı. Muaviye ordusunun mızraklarının ucuna Kuran yaprakları asarak savaş alanına geldi ve oradaki ihtilafın Kur'an-ı Kerim hakemliğiyle çözülmesini teklif etti. Hazreti Ali ve ordusu bu teklifi kabul etse de ordunun içerisinde düşmanı tamamen teslim olmaya zorlamayı düşünenler vardı. Bu grup Hazreti Ali ile birlikte geri dönmemiş ve hariciler olarak isimlendirilmişlerdir. Sıffin Savaşı'ndan sonra iki taraf da kendisine birer tane hakem seçti. Bu hakemler bir araya gelip iki tarafın da artık İslam dünyasında kargaşaya sebebiyet verdiği konusunda anlaştılar. Ve bu kararın bütün Müslümanlara duyurulması gerekiyordu. Öncelikle yaşça büyük olan Hazreti Ali'nin hakemi çıkıp nasıl ki bu yüzüğü parmağımdan çıkartıyorsam Hazreti Ali'den de halifeliği bu şekilde alıyorum dedi. Hemen arkasından Muaviye'nin hakeminin de aynısını yapması gerekirken Muaviye'nin hakemi Amr bin As, nasıl ki bu yüzüğü parmağıma takıyorsam Muaviye'ye de halifeliği bu şekilde veriyorum diyerek İslam dünyasında büyük bir kargaşanın başlamasına sebebiyet verdi. Böylelikle İslam dünyası Hazreti Ali taraftarları, Muaviye taraftarları ve iki tarafı da desteklemeyen hariciler olarak üçe bölündü. Hariciler Allah'ın ayetine karşı çıkıldığını söyleyerek iki tarafı da kafir ilan etti ve iki tarafın da öldürülmesi gerektiğini söyledi. Hazreti Ali'ye suikast düzenleyip başarılı olurken Muaviye'yi öldüremeyince artık İslam dünyasında Muaviye yani Emevi soyu halifeliğe sahip olmuş oluyordu.
Hazreti Ali'nin büyük oğlu Hasan Muaviye'nin halifeliğini kabul etmedi. Ama Muaviye'nin daha güçlü bir orduya sahip olması Hasan'ın da caymasına yol açtı. İki taraf arasında bir anlaşma yapıldı. Bu anlaşmaya göre de Muaviye kendisinden sonra bir veliaht tayin etmeyecek. Müslümanlar bir şura toplayacak ve bu şura Müslümanların yeni halifesini seçecekti. Ancak Muaviye verdiği sözü tutmayıp oğlu Yezid'i halife ilan edecekti. Bu duruma Hasan destekçileri karşı çıktılar. Ancak Hazreti Hasan'ın vefat etmesiyle Hasan'ın kardeşi Hüseyin etrafında toplandılar. Muaviye 680 yılında vefat edince yeni halife Yezid, Hazreti Hüseyin'in kendisine biat etmesini istedi. Hazreti Hüseyin biat etmedi. Kufeliler Hüseyin'i destekleyerek Yezid'e karşı baş kaldırması için ikna etmeye çalıştılar. Yezid, Kufe valisini değiştirerek bölgedeki havayı kendi lehine değiştirdi. Gelişmelerden haberi olmayan Hüseyin, Kufe için yola çıkmış ancak olayları yoldaki iki yolcudan öğrenmişti. Hazreti Hüseyin 680 yılında Kerbela'ya ulaştığında akrabalarıyla birlikte 70 kişilik bir gruptan oluşmaktaydı. Yezid bölgeye 4000 kişilik bir ordu gönderdi. 10 Ekim sabahı Hüseyin ve adamları Emevi ordusu tarafından katledildiler. Hazreti Hüseyin ve Hazreti Hasan'ın çocukları da bu katliamdan nasibini aldı. O gün peygamber soyundan gelen pek çok kişi katledildi. Tarihe Kerbela olayı olarak geçen bu hadiseyle birlikte İslam dünyası Sünni ve Şii olarak ikiye ayrılmıştır.